Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Race Off oynuyoruz. Ben bu bölümde kalmamıştım. Ben biraz ilerledim arkadaşlar. Sesi kıstım. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ben biraz ilerlemiştim. İlerlediğim için o yüzden biraz burayı. Arkadaşlar şimdi ben buradan başladım. Niye diye sorarsanız çünkü ben yıldızları tamamlamam lazımdı. Hemen şöyle bir takla atalım. Allahu Ekber Allah. Ben bu oyunu iyi oynuyorum. Arkadaşlar ben onu söyleyeyim. Race off gücü. Ben bu arabayı bir kere geçmiştim de. Zor geçmem bu defa. Hiç değmiyor mu kayalara? Allahu Ekber. Bu araba beni geç peşe şaşarım. Arkadaşlar hemen şöyle baştan başlatalım. Oo, arabayı geçtim. Geçerim arabayı işte. İşte çıkıyorum arkadaşlar. Bura güzel. Ben bundan bayağı yaptım da. Allah. Çık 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 çık. Üf ya, yapamadım. Fren fren. Oy arkadaşlar. İşte bu kadar. Arkadaşlar. Geçemezsin beni. Bitti arkadaşlar. Geçtik o arabayı da 3 yıldızı sahip oluyoruz. Arkadaşlar 355 toplamışım. Şunları güçlendirelim bence. Tamam, yeterli. Arkadaşlar 10. bölüme geldik. Allah, biraz zor gibi de. Ben bununla yarışıyorum yuh.
Zor biraz geçme. Allah! Havada benzin. Ne oluyor? Allahu Ekber, Allah. Hadi be. Daha da benzin aldım. Çık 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 çık. Çık yukarı bas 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 bas. Bu aşağı düştüm. Arkadaşlar bir aşağı düştüm ya. Dur, durun. Arkadaşlar ben şeyde yine buradayım da tamam da ne yapacağım ben ya? Çok zor ya. Geçmem lazım. Geçmem lazım. Geçmem lazım. Tamam lazım. Lazım lazım aslında da. Geçemedim ki. Üf. Gidelim gidelim. Bir bastım. O arkadaşlar. Çok iyi. Geçtim. En baştan beri böyle yapsaymışım. Bitiyor mu? Hayır ya. Üf ya. Bu ne ya? Arkadaşlar ya. Yine yapalım. Asla pes etmek yok. Yuh, ne yaptım ben? Bir daha, bir daha. Ne oluyor bugün ya?
Allah. Selamun aleyküm. Dokun. Arkadaşlar daha geçemez. Hop. Şöyle yapalım. Ne kadar çıktık ya? Bitti. Ve ikisinden de mi hızlı? Ya ben 19, o 15. Arkadaşlar bence biz diğer bölüme geçelim. Bence de geçelim. Arkadaşlar geldik şimdi. Ben bu arabadayım daha. Bu oyunu oynuyorum da hala bu arabadayım. Alamadım diğer arabayı. Allah Allah. Daha bu çok iyi oynuyor ya. Bas. Tamam. İşte oldu. Allah. Allah. Kaybetmemem lazım da bence kaybettim ya. Hop. Bakın burada takılıyorum işte. Q diyelim. Max oldu. Hemen gidelim. Hoppala. Hop. Gidelim gidelim, benzinimizi de alalım. Hop.
Bakın. Arkadaşlar biraz zor. Çıkması zor gibi de çıktım ben. Burayı ben hayatta geçemem. Aa! Geçtim arkadaşlarım. Geçtim. Hop. Zıp, çok zıplıyor bu zıp zıp araba. Hop. Hop. Biraz daha gidelim. Üf be, yine mi ya? Arkadaşlar neyse hadi bugünlük bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.